Peki neden Microchip'in e, bu denetleyicisini kullanıyoruz biz? Neden bunu seçtik? En iyisi miydi? Hayır, öyle en iyisi diye bir e, durum söz konusu değil. Ancak piyasada yaygın, çok kolay bulunabiliyor. Hemen hemen her elektronik e, parça satıcısında bu denetleyicilerden bir veya birkaç çeşidini bulmak mümkün. Pek çok diğer de denetleyiciye göre ucuz. Yani e, özellikle öğrenciler bu yüzden e, bu denetleyicilere karşı özellikle ilgili, çok çok ucuza e, dört lira beş liraya rahatlıkla alınabilecek bir şey. Şu anda benim bildiğim bugün için dört liraya alınabiliyor. Belki daha ucuza da getirilebilir. Çok çeşitli programlayıcılar geliştirilmiş bu P I C mikro denetleyicileri için. E, diğerlerine nazaran çoğu ucuz e, veyahut da öyleleri var ki e, evde bile kendimiz kolayca yapabiliriz. Bir delikli pertinax üzerine yapıp rahatlıkla çalıştırabiliriz. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Derleyici desteği çok fazla. İsterseniz ücretsiz olarak e, Microchip'in kendi sitesinden indirebileceğiniz M P Lab içerisinde yer alan Assembler derleyicisini kullanabilirsiniz. Yok istemiyorsanız hemen hemen sık kullanılan tüm diller için derleyiciler mevcut. Bunlardan birisini alabilirsiniz ki biz e, buradan C derleyicisini kullanacağız. Simülatör destekleri çok fazla. Yani e, gerçekte elimizde mikro denetleyicimiz olmasa bile devreyi çalıştırabileceğimiz bilgisayar uygulamaları var. E, pek çok çeşidi var e, P I C mikro denetleyicileri için. O yüzden e, elimizde olmasa bile bilgisayar üzerinde sanki denetleyicimiz varmış gibi uygulamayı kurup çalıştırmamız e, mümkün. İnternet üzerinde de kişiler yaptıkları uygulamaları kodlarıyla beraber e, sitelerinde yayınladıkları için İnternette arama yaptığımız zaman pek çok uygulamayla ilgili kaynak kodunu rahatlıkla bulabiliyoruz. Kendimiz de bunlarla uygulama geliştirebiliyoruz. Üzerine bir şeyler katabiliyoruz. Hem zamandan kazanıyoruz hem de çeşitlilik artmış oluyor. Evet, mikro denetleyiciler içerisinde özellikle uygulamaya yönelik çok fazla seçenek var. Bizim kullanacağımız şimdilik bir tane, fakat e, Microchip firması pek çok uygulama için, ister düşük güç için, ister yüksek performans için farklı çevre birimleri içeren çok çok fazla sayıda mikro denetleyici üretiyor. E, Bunları da elde etmemiz mümkün. Bu yapacağımız uygulamaya göre e, istediğimiz mikro denetleyiciyi seçebiliriz.
Burada da birkaç çeşit Microchip firmasının birkaç çeşit denetleyicisini görebiliyoruz. Şurada gördüğünüz sekiz tane pini olan on iki F serisinden bir mikro denetleyici çok çok basit. Ancak bunun içine de yine aynı şekilde yazdığımız programı gömüp çalıştırabiliyoruz. Çok kullanışlı, özellikle fazla pin gerektirmeyen uygulamalar için çok güzel denetleyiciler. Bizim kullan- kullanmayı düşündüğümüze benzeyen on sekiz pinli bir e, mikro denetleyicimiz on altı F altı yüz yirmi sekiz aynen buna benziyor. Daha fazla pin gereksinimi olan uygulamalar için artık eskimeye başlamış olan e, on altı F sekiz yüz yetmiş yedi e, veyahut da on sekiz serisinden e, bir örnek on sekiz F yirmi beş elli e, yirmi dört pinli ve yüzey monte çalışmalar için kullanılacak bir e, P I C türü burada görebiliyorsunuz. Gelelim program yazmaya. Program yazdığımız zaman e, bizim kullanıcı, daha doğrusu e, derleyici arayüzümüz bize komutları yazmamız için bir ortam sağlıyor. Burada yazılan kodların mikro denetleyici açısından hiçbir anlamı yok. Bunlar tamamen bize ait. İster e, dümdüz yazın, isterseniz e, yapısal bir e, programlama yöntemi kullanın, İsterseniz e, daha üst seviyelerde örneğin nesne tabanlı veya nesne yönelimli bir e, dil kullanın. Fark eden bir şey yok. Mikro denetleyici veya mikro bilgisayar, bilgisayar içerisinde programlar aynen şurada gördüğünüz gibi ard arda dizilmiş birler ve sıfırlar katarı olarak işlem görür. Önce biri işlem görür, ardından diğer işlem görür. O yüzden burada bizim e, ne kadar farklı tarzda yazdığımızın bir önemi yok. Mikro denetleyici içerisinde e, görünecek durum bu. Biz burada komutlarımızı yazdığımız zaman öncelikle derleme aşamasına, yani yazdığımız kodların, komutların denetleyicinin anlayacağı tarzda kodlara dönüştürüldüğü aşamada derleme işleminde öncelikle yaptığımız, yazdığımız kodlarımız assembly diline dönüştürülüyor. Assembly kodlarına dönüştürülüyor ve bir ara kod oluşturuluyor. Daha sonra buradan itibaren makine diline dönüştürülüyor. Yükleyeceğimiz makine kodumuz bunlar olacak. Ve çoğunlukla bilgisayarda da hex uzantılı dosyalar halinde bulunacak derledikten sonra.
Evet, e, bu aşamada tekrar bir mimarimize dönmek istiyorum. Programı yazdık. E, bir şekilde daha sonra göreceğiz bunu. Mikro denetleyicimize gömdük. Devremizi hazırladık. Gerilimi verdik. Başladı her şey. Peki neler oluyor içeride? Hemen şöyle bir özetle anlatırsak, program belleğinden komut okunuyor öncelikle. Yani ilk gelen mutlaka komut olmak zorunda. Çünkü ilk gelenin veri olması mikro denetleyici açısından hiçbir şey ifade etmez. Öncelikle komut gelecek ve kontrol birimi bu komutu çözerek anlamlandıracak, ona göre diğer iç birimlere sinyaller gönderecek. Komut geldiği zaman buradaki kontrol birimi komutu çözer. Yani uygun sinyalleri verecek şekilde anlamlandırır. Ardından ne yapması gerekiyorsa giriş çıkış kapılarını mı kontrol etmesi gerekiyor, yoksa aritmetik mantık birimine bir veri mi göndermesi gerekiyor ya da bir işaret mi gönderilmesi gerekiyor veyahut da RAM bellekten bir şeyler alınması veya yazılması mı gerekiyor? Ona göre e, kontrol birimi sinyaller üreterek çevresindeki birimleri denetlemeye başlıyor. Şurada da zaten görebiliyorsunuz assembly kodlarında çok e, belirgin bir şekilde şu bölüm, harflerle gösterilmiş bölüm komutları ifade ediyor. Buradakiler komutlar. Şurada ise veriler yer alıyor. Ha, burada şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Program belleği üzerinden komut olarak gösterdik biz. Peki program belleğinde hiç veri yok mu? Elbette ki var. Yani veri sadece RAM bellekte bulunmuyor. Çünkü programın kendisinin kullanacağı verilere de ihtiyacı var. Program belleğinde de veriler var. Ama program belleğinde şurada komut olarak göstermişiz. Esas amacımız mikro denetleyiciye yaptırmak istediğimiz iş. Bunun içinde veriler de olabilir ama esası komut. O yüzden burada komutu vurgulamak istedim. Programlama modeline gelince P I C mikro denetleyicisi tek çekirdekli bir işlemciye sahip. Yani bir tane kontrol birimi, bir tane de aritmetik mantık birimi var. Bu ikisi çekirdek adı verilen bölümü oluşturuyor. Mikro işlemcideki çekirdek bölümünü oluşturuyor. Bir tane çekirdek olduğu için bu sistem aynı anda bir tane komut işleyebiliyor. Bu modele tek komut tek veri modeli adı veriliyor. Yani önce komut geliyor, çözülüyor, işleniyor. Ardından veri ya üretiliyor ya da e, alınarak işleme dahil ediliyor.
Evet. Bu dersimiz e, şimdilik burada sona eriyor. Bir sonraki konumuz mikro denetleyicimizin iç yapısı, yani e, P I C on altı F altı yüz yirmi sekizin iç yapısını, iç detaylarını e, çalışmaya başlayacağız. Gelecek dersimize kadar özellikle burada anlattığım e, Harvard mimarisini özellikle sindirmenizi istiyorum. Bir sonraki dersimizde veyahut da ileriki aşamalarda bize çok çok faydası olacak ve de terimleri de mutlaka e, aklınızda bulundurun. E, bu terimler pek çok yerde, özellikle mikro denetleyicilerin veri sayfalarında çok fazla kullanılıyor olacak. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.